Kat saç kesimi yapacağım. Önce 0 numara ile çizgimizi çıkartıyoruz. Şimdi 0,5 numara ile çizgimizi yumuşatıyoruz. Altta kalan saçları küçük makine ile temizliyoruz. Küçük pürüzleri makinemizin 0 ve 0,5 ayarını yaparak temizliyoruz. Burası önemli. Üst kısımları daha doğal görünmesi için makine ile değil makas ile kısaltıyoruz. Kenarlarda kalan sertlikleri ince tarak kullanarak yumuşatıyoruz. Son olarak tarağın alamayacağı kısalıkta olan yerleri makinenin 0,5 numarasını kullanarak yumuşatıyoruz ve tıraşımızı bitiriyoruz.
Niye? Görmezsin bence de. Aynen.
İşte sonuç. Görmek istediğiniz saç